Mayoz ve mitoz bölünme. Mitoz bölünme. Mitoz bölünmede amaç ana hücredeki kalıtım materyalinin eşit şekilde yavru hücrelere aktarılmasıdır. Mitoz bölünme büyümeyi, rejenerasyonunu ve gelişmeyi sağlar. Eşeysiz çoğalan canlılarda ise aynı zamanda üremeyi sağlamaktadır. Mitoz bölünmenin özellikleri: Bütün canlılarda görülür. Vücut hücrelerinde görülür. Çok hücrelilerde büyüme ve gelişmeyi, bir hücrelilerde çoğalmayı sağlar. Vücut hücreleri oluşturulur. Büyüme ve gelişmenin olduğu her dönemde görülür. Oluşan hücreler uzun ömürlüdür. Bölünme sonunda kalıtsal özellikleri aynı iki hücre oluşur. Kromozom sayısı sabit kalır. İki bölünmeden ibarettir. Mutasyonlar hariç DNA nitelik ve niceliği değişmeden yavru hücrelere aktarılır. Çekirdek bölünmesinden ve sitoplazma bölünmesinden oluşur. N ve 2N kromozomlu hücreler görülür. Bu gördüğünüz karyokinez. Bu gördüğünüz ise sitokinez. Mitoz bölünmenin evreleri. İnterfaz evresi, çekirdek bölünmesi. İnterfaz evresi. Genç hücrelerin büyüyüp gelişerek bölünebilme özelliği kazandığı evreye interfaz denir. İnterfazın sonunda kromozomlar kendini eşleşmiş durumdadır. Sentromerler çift hale gelmeye başlar. DNA miktarı iki katına çıkmıştır. Kromatitler kromozomlar halinde düzenlenir. G1 evresi. Protein sentezi ile enzimler üretilir. S evresi. Kromatin iplik kendini kopyalar. Bu olaya duplikasyon, replikasyon denir. G2 evresi. Hücrede ATP üretim hızı, protein sentezi, RNA aktifliği arttırır.
Çekirdek bölünmesi. Çekirdek bölünmesi 4 evrede gerçekleşir. Profaz evresi, metafaz evresi, anafaz evresi, telofaz evresi. Profaz evresi. İnce uzun kromatitli iplikler şeklinde görünen kromozomlar yavaş yavaş kalınlaşmaya başlar. Eşlenmiş sentriyoller birbirinden ayrılırken İ iplikleri oluşur. Çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kaybolur. ER kaybolur. Profazın sonuna doğru kromatitli durumdaki kromozomların İ ipliklerine tutunurlar. Bu resimde profaz evresi görüyorsunuz. Metafaz evresi. Kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde tek sıra halinde dizilirler. Kromozomlar sentromerleri ile İ ipliklerine tutunarak hücrenin ekvatoral düzlemine yerleşir. Kromozom sayısının çok iyi sayılabildiği evredir. Sentromerler bölünür. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılmaya başlarlar. Metafaz evresi görünümü. Anafaz evresi. Kardeş kromatitlerin ayrılması bu safhada olur. Bütün kromatitlerin sentromerleri aniden birbirinden ayrılır ve hızla İ iplikleriyle karşılıklı kutuplara çekilir. Kromatitler kutuplara ulaştığı zaman anafaz safhası sona erer. Her kromatit birer kromozom olur. Anafaz evresi görünümü. Telofaz evresi. Kromozomlar kutuplara toplanırlar ve interfazdaki durumları yeniden kazanırlar. Kromatitler kromatin ağına dönüşür. Çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşumu gerçekleşir. ER oluşur. İ iplikleri kaybolur. Sitoplazma bölünmesi başlar. Bu resimde gördüğünüz telofaz evresi görünümü. Mayoz bölünme. Eşeyli üremenin göründüğü canlılarda üreme hücrelerinin oluşumunu sağlayan özel bir bölünme çeşididir. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarı yarıya indirgenir. Mayoz bölünmenin özellikleri: Sadece 2N kromozomlu üreme ana hücrelerinde görülür. Eşeyli üreyen canlılarda, spor oluşturan bazı canlılarda görülür. Üremede rol oynar. Üreme hücreleri oluşturulur. Sadece üreme döneminde görülür. Kısa ömürlüdür.
Hücre oluşumunu sağlar, çeşitliliğe yol açar. Crossing over görülürse çeşitlilik daha da artar, kromozom sayısı yarıya indirger, bir hücre bir defa mayoz içerir, bir hücreden kalıtsal özellikleri farklı 4 hücre oluşur, iki çekirdek bölünmesi ve iki sitoplazma bölünmesinden oluşur. İki çekirdek bölünmesi arasında DNA replikasyonu olmaz. Hücre arka arkaya iki çekirdek bölünmesi ve iki sitoplazma evresi içerir. Ancak diploid hücreler mayoz içerir. İki çekirdek bölünmesi arasında DNA replikasyonu olmaz. Homolog kromozomlar sinapsis oluştururlar. Oluşan hücreler kromozom ve gen yapısı olarak birbirlerinden ve ana hücreden farklı olabilirler. Birinci çekirdek bölünmesi profaz, metafaz, anafaz, telofaz şeklinde. Birinci çekirdek bölünmesi profaz 1. Homolog kromozomlar kısalıp kalınlaşır. Homolog kromozomlar karşılıklı gelip sinapsis yapar. Tetratlar oluşur. Tetrat sayısı bir hücrenin kaç çift kromozomlu olduğunu gösterir. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında parça değişimi meydana getirebilir. Buna crossing over diyoruz. Homolog kromozom, biri anneden, diğeri babadan gelen ve benzer özellikteki genleri taşıyan kromozomlara denir. Sinapsis, anne ve babadan gelen her biri iki kromatitten oluşan kromozomların bir araya gelerek birbiri üzerine sarılmasına denir. Crossing over, homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında parça değişimine denir. Kalıtsal çeşitliliğe neden olur, evrimin açıklanmasına yardımcıdır. Tetrat, homolog kromozomların çiftine ait 4 kromatitin ayrı ayrı gözlendiği evredir. Kromatit, bir kromozomdaki tamamen birbirine benzer olan iplikçiklere denir. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erir, İ iplikleri oluşur, ER kaybolur.
Birinci çekirdek bölünmesinde metafaz. Kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde çift sıra halinde dizilirler. Birinci çekirdek bölünmesinde anafaz. Homolog kromozom çiftleri ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Bu olayla her hücre ana hücrenin yarısı kadar kromozom taşır. Yine birinci çekirdek bölünmesinde telofaz. Kromozomlar kutuplarla toplanırlar. Çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşur. Kromatin ağı oluşur. İğ iplikleri kaybolur. Sitoplazma bölünerek iki hücre oluşur. İkinci çekirdek bölünmesi, birinci çekirdek bölünmesindeki gibi profaz, metafaz, anafaz, telofaz şeklinde ayrılır. İkinci çekirdek bölünmesinde profaz. Kromatin ağı kromozomlara dönüşür. Eşlenmiş sentrioller birbirlerinden ayrılırken İğ iplikleri oluşur. ER kaybolur. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erir. İkinci çekirdek bölünmesinde metafaz. Kromozomlar sentriolleri ile İğ iplikleri tutunarak hücrenin ekvatoral düzlemine yerleşir. İkinci çekirdek bölünmesinde anafaz. Kromatitler İğ ipliklerinin kasılıp gevşemesiyle zıt kutuplara giderler. DNA miktarı ana hücreninkinden yarısı kadardır. İkinci çekirdek bölünmesinde telofaz. Her bir kutupta kromatitler kromatin ağına dönüşür. Çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşur. ER kaybolur. İğ iplikleri kaybolur. Sitoplazma bölünerek her hücre ikişer tane N kromozomu oluşturur. Sonuçta 4 tane N kromozomlu hücre oluşur. Mitoz bölünme ve mayoz bölünme arasındaki farklar.